Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ürünümüz Fisher Price'ın lazımlığı. Bu eğitici eğlenceli tuvalet olarak geçiyor. Biz tuvalet eğitimi sırasında çok fazla ürün aldık ve denedik. Türkiye'de en azından ulaşılabilir olan ya da yorumları iyi olan. Bu da onlardan biriydi. Hatta ben bunu oğlum 6 aylıkken almıştım. Tuvaletimizin oraya koymuştum ki sürekli aşinalık kazansın, görsün, ilgisini çeksin diye. Ama biz bu ürünü hiç kullanmadık, kullanamadık. Nedense bir türlü enerjimiz tutmadı sanırım bu tuvaletle. Aslında çok güzel olan tarafları var. Gördüğünüz gibi tamamen bizim kullandığımız tuvaletlere benziyor. Bir tane kapanan kapağı var. Aynı zamanda tuvalet kağıdı koymak için açılır kapanabilir bir tuvalet kağıtlığı var. Aynı zamanda sanki tuvaletini yapmış da klozeti çekiyormuş gibi yanda bir paneli var. Onunla yukarı aşağı yapabiliyor. Tik tak sesini, tık tık sesi çıkıyor oradan. Aynı zamanda yine erkek çocukları için şu şekilde sıçramayı engelleyen de bir aparatı var. Şimdi ürünümüzü arkasında 3 pille çalışıyor bu arada. Şu andaki fiyatı 399 TL civarında. Biz aldığımızda 249 TL civarındaydı diye hatırlıyorum. Belki de daha düşüktü. Tam şu an bilmiyorum. Şimdi arkasını açarak aşama aşama göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi bir haznesi var, yani bir bölümü var. Buradan 3 tane pil koyuluyor buraya ve vidalıyorsunuz. Sonrasında zaten bu pil uzun bir süre sizi götürüyor. Sürekli çocuğunuza dönütler veriyor. İşte cümlelerle, kelimelerle ve şarkılarla onu motive etmeyi amaçlıyor. Bu şekilde bir kutuyla geliyor size. Gayet korunaklı bir şekilde. Gördüğünüz gibi yan tarafında bir tane tuvalet takmak için bir yeri bulunuyor. Buraya tuvalet kağıdımızı takıyoruz. Normal kendine yine bir tuvalet kullanıyor gibi hissetmesi adına. Sifonu çektiğinde, işlem bittikten sonra sifonu çekebiliyor yukarı aşağı olarak. Tuvalet kapağı bizimkiyle aynı. O tuvalet kapağını yukarı doğru kaldırıyor. Haznesi bu şekilde gayet kolay, pratik bir şekilde yıkanıyor ve yerine geri koyulabiliyor. Şu yeşil gördüğünüz şey erkek çocukları için, bu kız çocukları için önemli değil ama sıçramayı engelleyen aparat olarak geçiyor. Üst kapak tamamen çıkabiliyor. Ve bunu sonrasında bunu tuvaletine koyarak da üst tarafına, klozetin üst tarafına koyarak da kullanmasını sağlayabiliyorsunuz. İçindeki bölüm bu şekilde. Tuvaleti buraya yaptıktan sonra siz bunu alıyorsunuz. Normal, pratik bir şekilde yıkanıyor zaten ve geri koyuyorsunuz. Altı da bu şekilde zaten. Şimdi koyuyoruz.
Büyüdüm, bana bak, işte benim tuvaletim ve de çok gururluyum tabii Ve herkes çok çok neşeli. Şimdi sifonu çekelim. Tuvalet kağıdı, tuvalet kağıdı, işte burada, yanımda. Şimdi kullanacağım bir ya da iki parça, belki de üç. Yaşasın.
İki tane şarkısı var. Neşeli sesler çıkartıyor. Çocuğunuzun tuvalet eğitimine çeşitlilik katmak amacıyla. Oturağın üzerinde tutacaklar çocuğun kendini güvende hissetmesini sağlamayı amaçlıyor. Üstelik dediğim gibi erkek çocukları için de çocuğunuzun yukarı doğru açılan sıçrama önleyici kapak bulunuyor. Ürün bu şekilde. Kullanan çok fazla kişi var ve memnun kalan. Bizim maalesef deneyimleyemediğimiz bir ürün oldu. Ama müziklerini çok keyifle dinledi oğlum. Hoşça kalın.